Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Herkese selamlar, saygılar. Aselsan hissemizle beraberiz. Arkadaşlar Aselsan hissemizde e, şurada gelen seans sonuna doğru gelen bir e, kırılımla beraber ufaktan M A C D'nin de e, yeşil indika yani yeşil mumlarının çalıştığını görmekteyiz. E, yani burada uzun süre giden bir kırmızı mum indikatörüyle beraber, e, kırmızı M A C D mumlarıyla beraber arkadaşlar burada yeşil gözükmesi gayet güzel. Zaten yüzde bir nokta on dokuzluk bir yükselişle kapatmış. Arkadaşlar bunun e, kırılması için, sat sinyal indikatörünün terse dönmesi için ben en azından şu, şu seviyelere yaklaştıkça, yani kırk iki bandı ve şu direnç hattı geçildikçe arkadaşlar bu sat sinyal indikatörü e, negatif yönde etkilenip terse dönebilir. kırk iki elli sekiz ve şurada kırk iki kırktan önemli bir direncimiz geçmekte arkadaşlar. Destek olarak da şurayı zaten belirleyeceğiz. kırk nokta yirmi ve yaklaşık olarak otuz dokuz seksen dörtten önemli bir desteğimiz geçmekte. Ama şunun devam etmesi için arkadaşlar mesafesi olarak sıfırın yukarısına tırmanması lazım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.